Evet, şimdi yaylaya doğru giderken tekrar videoya çekim yapalım dedik. Video çekimi. Ve çekime başladık. Bugün hava çiseli. Dün değil, öncesi günkü yaptığımız çekimde hava çok güzeldi, güneşliydi. Bugün dün geceden beri yağmur vardı. Bugün hava köyde yağmıyor ama tabii buraya çıktıkça çiseli, duman çisesi falan var. Burası Torniyat'ın, bulunduğumuz yer Torniyat'ın tarlalarından geçiyoruz şu an. Torniyat'ta Konaların yaylası, Konalar Mahallesi'nin. Sileceği biz bitireceğiz, çalmış bırakır. İki, Mahmut iki. Evet, barışta çisemiz artıyor, yağmura dönüşüyor yavaş yavaş. Buralar eski yollar vardı, patika yolları. Bu yoldan daha aşağıdan gidiyordu yaylaya. İnsanlar o zaman yaylaya şelek götürürken, yani yazlık eşya diyelim. Buna şelek deriz bizim köyümüzün kültüründe. Şelek olarak adlandırılır. Hayvanlara yüklerdik. Götürürdük. Odun götürürdük yaylada, bildiğiniz, gördüğünüz gibi ağaç yok. Yak, yakma ihtiyacını odunla karşıladık. Köyden götürürdük hayvanla beraber. At, katır ve eşek sırtıyla. Şimdi yaylamıza da araba yolu çıktığı için artık köyümüzde hayvan olarak, hani binek hayvan olarak da hayvan sayısı çok azalmış durumda. Yani böyle at, eşek, katır. Mesela kat, eşek hiç bildiğim kadarıyla şu an köyde yok. Katır sayısı da bilmiyorum. Yani belki üç beş tane olabilir katır ve at toplamda, yani fazla yok. Çünkü artık kışın köyde duran insanımız da fazla yok. Olanlar da yaşlı insanlarımız, büyüklerimiz. Burayı Takazana'nın devresi. Buradan bir üst yoldan gidiyor yaylanın üst tarafına yol. Bir de bu alt yoldan sonradan yol yaptılar burayı. Alt taraftan gidiyor tabii. Üst taraf biraz daha bayır oldu. Alt taraf, alt taraf nispeten biraz daha iyi.
Ama bu yol çalışması da yaylamıza düzenli yapılmadı. Yani getirdiği zamanında güzel yapılıp iyi bir programla çıkabilirdi ama burada bir eksikliğimiz oldu. Köylü, köyümüz adına, muhtarlığımız adına. Ama yine de yol yoldur. Çıkıyor, işte insanlar ihtiyacını görüyor. Burası yaylanın tarlalığı ve ilerideki evleri zaten yaylamız işte. Orada bir taş var tam tekerin üzerinde. Biz o taraftan gidelim daha. Tam bu yolun geçtiği yerde bizim evimiz vardı. Bu yol buraya kadar getirdiler. Bizden rica ettiler evi sökün de buradan yol geçirelim diye. Biz de muhtarım ve köyümüzün hatırını kırmayıp yolun geçmesi için buradan evi söktük ve muhtar da bize şu tarafta bir temel açtı buna karşılık. Ben şimdi az ileri gideyim. Yayınımıza devam ediyoruz. Şimdi hava ya dışarı yağmurlu olduğu için arabadan şöyle iki röportaj yapıp yani seslendirme yapıp gidelim. Burada evi dediğim, dediğim gibi biz kaldırıp yol buradan ileri doğru gitti. Yani çok ses yapıyor bu da ya. Burası yol ileri doğru ama daha ileri gitmedi. Bilmiyorum, muhtarımız daha muhtarlık köyümüz buradan daha yol çıkarırken bu alt yoldan mı götürecek, üst taraftaki yoldan mı götürecek? Ondan haberim yok. Ama şu şurası yol seviyesi düz seviyesine inmesi lazım. Zaten düzümüzün alanı küçük. Bu sağ taraftaki şurası, bu yolun yüksekliği burada elli santim. Bu buradan alınıp yol seviyesi düz seviyesine inerse yol hem düzümüz genişlenmiş olur. Yani burada çünkü bizim köyümüzün eğlencesi üç yılda bir köyümüzde yapılacağı için bu alanda yapılıyor. Ama kısıtlı, insanlarımız şimdi geliyor, yetmiyor. Bu yol düzden bir olması lazım. Sağ tarafa doğru da biraz yolun tabanı seviyesi aşağı inerse daha güzel olacağını düşünüyorum. Bu da köyümüzün değerli vatandaşlarının takdirinde, muhtarımızın takdirinde. Yani bunu yayın gitti. <laughs> Yayın gitti arada. Tamam, yaylamızda bu kadar çekelim. Dışarısı yağmurlu, çıkmıyoruz. Çıkacağız da yani çekim yapmayacağız çıktığımız zaman telefon ıslanmasın diye. İzleyenlere güzel günler. Yayla soğumuş.